Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince İskenderun'da kuru sıkı tabancayı ruhsatsız tabancaya dönüştüreceği belirlenen bir şahsın atölye olarak kullandığı belirlenen ikamette yapılan aramada 52 adet kuru sıkı tabanca, 24 adet tabanca çerçevesi, 85 adet şarjör, 80 adet icra mili, 80 adet icra yayı, 42 adet namlu, 80 adet tetik, 78 adet iğne yuvası, 90 adet silah parçası, 500 adet silah parçacıkları, 25 adet silah yapımında kullanılan aletler, 1 adet taşlama makinesi, 1 adet spiral ele geçirilmiştir. Olayla ilgili olarak ikamette bulunan HY yakalanarak gözaltına alınırken hakkında adli işlem yapıldı.
Tamam. Okan bir fotoğraf da yapsana. Kapat gözü.